Serap Yılmaz. Bugün yine çok önemli bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Uzak bir yerdesiniz. Gayrimenkulünüzün satılması gerekmekte ve bu satışla ilgili çok güvendiğiniz birine vekaletname veriyorsunuz. Fakat çok dikkat etmeniz gereken bir hususu atladınız. Aslında bu konu gerçek bir hikaye. Bilirkişilik yaptığım dönemden hakim bir arkadaşım beni arayıp bu konudaki görüşümü rica etti. Aslında işi bilen tüm hukukçular bence aynı şekilde beyan vereceklerdir. Konu şu. Satabilme ile ilgili bir vekaletname verdiniz Bay Ali'ye. Bay Ali de gayrimenkulünüzü sattı. Gayrimenkulünüzün münhem değeri çok yüksek. Fakat bu 2 milyon olarak gösterilmedi tapuda. Atıyorum 750 bin TL olarak gösterildi, değil mi? 750 bin TL'nin de banka girişi yapıldı. Size ödenen rakam 750 bin TL. Bakiye bedeli ödemedi ve siz de dava açtınız. Bunu nasıl ispat edebilmelisiniz? Hakimler vekaletnamedeki yetkinin detayına bakmaktadırlar. Ve parayla ilgili bir transferin gerçekliğini şu şekilde aramaktadırlar. Yine yazılı belgeye dayandırmaktadırlar. Siz bu süre içerisinde vekaletnameye bir rakam yazmadınız. Ne yapmalıydınız? Ve ne yapmalıydınız ki o kişiden gerçekten 2 milyonu alabilmeliydiniz? Arkadaşlar, öncelikle gayrimenkulünüzün münhem değeri belli bir rakam ise vekaletnamede çok açık yetki vermektense yetkiyi koşula ve şarta bağlayabilirdiniz. Bu vekaletname kullanılmadan önce tarafımdan icazet alınacaktır ve icazet rakamı üzerinden uzlaşı yapılacaktır. Ve icazet rakamı, icazet onay demektir. Bizler avukat olarak müvekkillerimiz bize dava açmakla alakalı vekaletname tesis ediyoruz, değil mi? Fakat adamın bize açma dediği davayı sırf vekaleti var diye gidip açamayız. Mutlaka onay almak gerekiyor. İşte tam ve geniş bir yetki verildiği zaman genellikle bu yetkinin dışına çıkıldığını bir yazılı belgeyle ispat edilmesi gerekir. O halde ne yapabilirdik? Bence şu yapılmalıydı. Kişi satışla ilgili bu vekaletname verilirken kullanımı şarta bağlanmalıydı bir. İkincisi, rakamsal bir bedel kadar kısmın tapuda bu şekilde olacağı, bakiyenin şu hesaba yatırılacağı. Eğer hesaba yatırılmadığı takdirde bu rakamdan bağlı olunabileceği. Rakam yüksekse ve kişi bundan, yani satacak olan kişi bundan menfaat temin edecekse bu rakamla ilgili teminat kurgulanmalıydı. Yani düzgün hazırlanmış bir sözleşme olması gerekmekteydi. Ama maalesef mahkeme dosyasında şunu da gördük. Taraflar arasında bir iş ilişkisi var ve bu satış gerçekleştikten bir yıl sonra bakiye bedel ya da satışın iptali ile ilgili gayrimenkul sahibi yola çıkmış. Bu da bir soru işareti. Benim kendi hayatımda tecrübe ettiğim şöyle bir olay olmuştu ve biz o dosyaya bilirkişi atanmıştık. Şahıs gayrimenkulü satıyor. Parayı da tapuda devraldım diyor. Fakat bankaya transfer yapmıyor. Ve panikleyen satıcı hemen müracaat ediyor. Bir ya da iki gün içerisinde ya da bir hafta içerisinde gayrimenkulün başkalarına devrinin durdurulması ile ilgili olan süreci işletiyor ve paranın hesabına transfer edilmediğini ifade ediyor. Yargıtay kararlarında aldım verdim beyanının yeterli olmadığı, bankadan geçen paranın transferinin çok önemli olduğuyla ilgili bir bilgi ve delil gerekli. Biz de ona baktığımız zaman içerisinde maalesef gayrimenkul o aşamada birkaç kişiye devredilmiş olduğunu gördük. Hatta başkalarına da kiralanmış olduğunu gördük. Bu haliyle satışın iptali ama üçüncü iyi niyetli kişilerin haklarının korunmasıyla da alakalı bir görüş beyan ettik. Sonuç itibariyle yapılan işlemlerle ilgili mutlaka bir hukukçudan görüş almanızı ve bu doğrultuda işleminizi sözleşmeye bağlayıp teminatlandırmanızı rica ediyoruz tüm hukukçular olarak. Zira hızla işlemleri yaparken maalesef hukuksal danışmanlık almaktan, çok cüzi bir ücret ödemekten kaçındıktan sonra milyonlarca TL değerinde ya da dolar, döviz değerindeki gayrimenkullerin kaybını ilişkin birçok karar görmekteyiz. Lütfen siz zarara uğramayın. Doğru insanlardan, doğru hukukçulardan destek alın. Konusunda uzman olan arkadaşlarımıza mutlaka fikirlerini sorun, sözleşmelerinizi hazırlamalarını rica edin. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.